Burada ne olduğunu bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Sensiz hiçbir yere gitmiyorum.
Ya nasıl izin verirsin abimin o kulübeye yalnız gitmesine?
Zamanımız daralıyor. Burada kalamazsın.
Öleceksek de beraber ölelim. Ben sensiz bir yere gitmem Baran.
Vay, misafirimiz var demek.
Tut elimi. Sakın bırakma.
Kader bana bir şey oluyor.
Dilan Karabey!
Bunu bebeğimiz için yapacaksın. Onun yaşaması her şeyden daha önemli. Hep geldim sana. Hep yanına döndüm. Yine döneceğim. Ben senden gidemem Dilan. Ne olursa olsun varacağım tek yer sensin. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.